Yerlere çöp atanlara ne diyorsun?
Çok kötü insanlar diyorum.
Değil mi? Yani çevreyi kir neden kirletirler ki?
Benim hani bizim odalara geçiyorduk ya, orada bir şey gördüm, maske gördüm, tamam mı?
Heh.
Atmışlar yere, öylece gitmişler.
Ya maske hiç yere atılır mı?
Evet, hani benim hani siz haberler görmüşsünüz. Hani böyle maske için çöp kutusu vardı, eldivenler için çöp kutusu vardı.
Heh, sen bile görmüşsün.
Niye onu, nasıl bile onları öyle or etrafta bulup bir çöpe atmıyorlar ki?
İşte bunu sen düşünüyorsun ve büyük insanlar düşünemediği için ben hayretle izliyorum onları ya.
Hemen evet. Düşünüyorum ve aklımda her şey oluyor.
Anladım. Yanlış olan şeyleri.
Yani doğamızla ilgili bacım, hani biz e, Mandalina ve Arkadaşların sinemasına gitmiştik ya, işte onlar su ekşileri.
Hı hı. He.
Onlar mesela Pelik diye bir hani vardı ya, ben yavrusu varmıştı. İşte o ismi Pelik, o da dünyamızı biliyor. Bir de Kaptan Pengu da suları biliyor.
Hı. Anladım. Suları sonuçta çok önemli.
Evet ama Mandalina hiçbir şey bilmiyor.
Su mandalina zaten öküz de herhalde değil mi o?
Evet bacım, bir de misket de şeyi biliyor mesela, doğamızdaki ve evremize iyi bakmamızı biliyor.
İnekti. Ya işte. Ağaçları sulamamız gerekiyor. Onları kesmememiz gerekiyor değil mi?
Evet.
Çevreyi kirletmememiz.
Pelin de onu anlatıyordu işte.
İşte bak. Denizler peki denizler için ne düşünüyorsun?
Yani denizin kirletmemizi. Benim hani atma, yapma, çöpü denize atma. Yani herkes sinema izledikten sonra bu şarkıyı izlemeli.
Öğren, izlemeli.
Yani herkes ama herkes ama herkes o sinemayı izlediyse gerçekten de o bölümü dikkatli dinlemeleri gerek.
Bence de haklısın. Aslında biliyor musun? Bence bunu büyüklere izletmemiz lazım. Çocuklar zaten böyle senin gibi akıllı, duyarlı artık onlar hiçbir tarafı kirletmiyorlar. Büyükler kirletiyorlar.
Hı hı.
Çok kötü yapıyorlar.
Evet.
Çok üzülüyorum.
Yani çocuk dışarıya bir şey yapmış olamaz yani.
Olamaz. Olamaz. Sen hiç dışarı hiç çöp attın mı hiç?
Hı hı.
Hiç atmadın değil mi?
Mesela ben, ben şimdi mesela mesela şimdi mesela şimdi mesela biz arabayla giderken mesela ben size e, hiç görünmeden bir çırpıda çöp atsam yanlış bir şey.
Arabayla giderken mesela. Yanlış. Bir çırpıda öyle bir şey yapmazsın sen. Hiçbir zaman yapmadın zaten değil mi?
Evet. Evet.
Yani bu zaten işte
Bacım hani biz şimdi e, yemediğimiz şeyi çöpe mi atıyoruz? Yere mi atıyoruz? Hayır.
hayır.
Tavuklarımıza atıyoruz eğer yemediğimiz bir şeyleri.
Evet işte aynı.
Bir hayvanımız olsa onu böyle yemediğimiz şeyleri bir çırpıda atsak küçücük bir dilim.
Tabii tabii işte. Yani bu da
Niye onların böyle hayvanı yok? Belki hayvanlar alıp onu ona katabilirler.
elbette sokakta yaşayan hayvanlar da var. Onlara da verebilirler.
Evet.
Yazın çok sıcak havalar.
Evet.
Su bulamıyorlar.
Evet. Bir de o zaman da bizim gibi böyle bir su bulup e, hayvanları sıcaklatabilirler suyla. Nasıl biz sıcaklanmıyor muyuz? Öyle sıcakta ölüyorlar mı tavuklarımız?
Heh. Biz nasıl yapıyorduk mesela? Gidiyorduk ıslatıyorduk değil mi tavuklarımız sıcakta şey olmasın diye.
Evet. Evet. Bir de böyle nefessiz kalsınlar diye öyle şey yapmıyorduk. Ama bir de iyi beslensinler diye, iyi şey olsunlar diye ona her gün ot, yemek, bir de şey verdik ki onlar da yumurta yapıyor, bize güzel şeyler yapıyor.
Tabii. Aynen öyle işte.
Ama biz çevremizi kirlettikçe, kötü insanlar oldukça biz hiç güzel bir insan olmuyoruz.
Hiç olmuyor. Hiç güzel olmuyoruz. Kesinlikle.
Biz şimdi kötü bir insan mıyız, güzel bir insan mıyız?
Sence?
Güzel bir insan.
Güzel bir insan değil mi? Güzel bir aileyiz.
Evet.
Çünkü çevremizi kirletmiyor.
Mesela gördüğümüz bir çöpü mesela şöyle bir çöp alsak doğru bir davranış yaparız. Hem, hem böyle çöpleri toparlayan insanlara yardım etmiş oluruz.
Kesinlikle doğru. Bak bu çok önemliydi. Bunu söylemen insanlar anlayacaktır.
Mesela çöpe atarsak, her hep orada kalırsa, kimse temizlemezse yaptığı hatayı öyle mikrop dolaşır.
Tabii.
Yani bu hata, bu virüs yere bir çöpe attığımız için ondan sonra her yere yığıldı. Yani bu virüs o yüzden çıktı. Ben biliyorum, ben biliyorum.
Heh, heh. İşte bak bunu sen biliyorsun. Gerçekten çok doğru söyledin şu anda. Çünkü virüs kendi kendine çıkmadı ki insanların pisliğinden, böyle yerlere attığı şeylerden.
Evet. Evet.
Mesela biz pikniğe gittiğimiz zaman orayı pis mi bırakıyoruz, topluyor muyuz?
Topluyor. Yani biz doğamıza, çevremize iyi bakan bir insanız.
Evet.
Ben hiçbir şey olmayan pis insanlar tabii doğamızı kirletebilir.
Kesinlikle. İşte sonra orman yangınları çıkıyor. Görüyorsun yollarda çok tehlikeli oluyor bazen.
Evet. Şimdi yangınlar nasıl çıkıyor?
Nasıl?
Şimdi ormanda biz şimdi mesela bilmiyorum bir şeylerde gidiyoruz, yangın yakıyoruz, sonra bir şeylerimiz bittiği zaman onu açık bırakıyoruz, sonra gidiyoruz evimize, sonra birdenbire dışarıya çıkıyoruz.
Aa, yangın. Şimdi yangın çıktı düşünelim. Mesela diyorum. Sen önce oradaki bir oyuncağını mı kurtarırsın yoksa civcivleri mi kurtarırsın?
En çok en sevdiğim şey sen düşün.
Neyi?
Civcivi.
Civcivi değil mi? Bak çok önemli.
Çünkü ona min minnacık.
Evet.
En sevdiğim oyuncağımı bile kurtarırım. En sevdiğim arkadaşımı bile kurtarırım.
Evet ama mesela hangisi daha önemli olur? Civciv mi yoksa oyuncak mı?
Civciv.
Civciv değil mi?
Hayvan.
Evet. Çünkü neden?
Ve sevdiklerimiz.
Peki yangın çıktığı zaman hangi numarayı arıyorduk?
Bir, bir, sıfır.
Vallahi doğru söyledin.
Bravo.
Ben bir an aklıma gelmedi.
Hayvanlarımızın bir şey olmasını istemiyorsak, zarar olmasını istemiyorsak zarar görmesini.
Heh, onunla ilgili bir dua istiyorum.
O yüzden biz her gün balkona çıkıp, balkona çıktığımız zaman saat onda onu söyleyeceğim.
Ne dememiz lazım?
Ama balkonda söyleyeceğim, burada değil.
Ama şimdi merak ettim.
Saat ona kadar beklemelisin. Şimdi dünyamıza gıcık demiş oluyorsun.
Ben mi?
Evet, çünkü sen şu an çevre...
Ne, ben sana dedim.
Biz nereden başlamıştık ki burayı?
Bu konuyu mu?
Hı?
İnan ki, <laughs> inan ki anlamadım, hatırlamıyorum. Bir yerden başladık, bir buçuk saat oldu konuşuyoruz yani.